Söyleyelim, söyleyelim beraber Davut abi. Davut abi söyleyek mi?
Söyle abi.
Ne senle yaşanıyor, ne de sensiz oluyor. Şu garip bomboş dünyada.
Ne kahrım.
Ne senle yaşanıyor, ne de sensiz oluyor.
Aa, nasıl eziyor abi.
Şu garip bomboş dünyada ne kahrın çekiliyor, ne dertlerin bitiyor. Gülmüyor şu yüzüm gülmüyor. Ne kahrın çekiliyor, ne dertlerin bitiyor. Gülmüyor şu yüzüm gülmüyor. Ben senin kulun muyum?
Detone oldu Mehmet.
Beni sen mi yarattın?
Ben senin kulun.
Keşke seni sevmeseydim. Seninle yaşanmıyor, sensizken de olmuyor. Keşke seni görmeseydim. Hem senin yokluğuna, hem kader oyununa nasıl katlanırım ben, nasıl?
Çok güçlü bir sesi var ha. Şey,
Hem senin yokluğuna, hem kader oyununa nasıl katlanırım ben, nasıl?